Bayrakları bayrak yapan üstündeki kan'dır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatan. 18 Mart 1915. 7 düvelin orduları Çanakkale Boğazı'na sıralandı. Bayrağımızı yere indirmek ve topraklarımızı işgal etmek için harekete geçenler Anafartalar komutanı Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının önderliğinde şanlı bir direniş sergileyen kahraman milletimizle karşılaştık. Ölmeden mezara koydular beni o. 30 Ağustos 1922 Zulme ve işgale boyun eğmeyen milletimiz, vatanımızı dört bir yandan kuşatan düşman devletlerin işgal harekatına direndi. Ancak ayağında çarığı, heybesinde azı olmayan Kuvayi Milliye ruhunun azmini ve milletin imanını hesaplayamadı. Şu dalamadan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinde yürü kaleyi seçtin Efe'si, Efe'si, 15 Temmuz 2016 Her türlü zorluğa göğüs gelen milletimiz, bu kez hiç beklemediği bir yerden, Canevi'nden vurulmuştu. Devletin içinde yuvalanan hain paralel yapı mensupları, millet iradesine darbe vurmak için harekete geçti. Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecektir. Milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirdi vatanımızın bekçisi olan silahlı kuvvetlerimizin gücünü milli iradeye darbe vurmak için kullanmaya kalkıştı. Canlara kastetti. Gözü dönmüş Fethullahçı terör örgütü üyeleri gazi meclisimizi bombaladı. Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlemeye kalkıştı. ancak milletin söyleyecek bir sözü daha vardı. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Vatandaşlarımız Cumhurbaşkanımızın çağrısına cevap verdi iradesine ve vatanına bir kez daha sahip çıkmak için meydanlara <laughs> elinde dalgalandırdığı aziz bayrağı Fetullahçı terör örgütüne teslim etmedi. Tankların önüne yattı. Kendisine doğrultulan namluları elleriyle tuttu. Gözünü kırpmadan şehit oldu, gazi oldu. 16 Temmuz 2016 Demokrasiyi hiçe sayan Fethullahçı terör örgütü üyeleri milli iradeye karşı koyamadı. Topla, tüfekle başlattıkları saldırı milletin cesaretine, milletin gücüne karşı başarısız oldu. Tarih tekerür etse de Türkiye şunu gösterdi. Kendi irademle seçtiğim milletvekillerine, cumhurbaşkanına ve başbakana yani demokrasiye kimse dokunamaz gönüller bir oldu. Millet meydanları terk etmedi. Hainlere bir fırsat daha vermemek için demokrasi nöbetine başladı. Destan yazan, tek yumruk olan millet, yeni kapıdan dünyaya bir kez daha haykırdı. Demokrasi ve vatan bizim, irade bizim. Milli iradenin sesi Ankara'da da yankılandı. Ne diyor Ankara marşında? Ankara'nın taşına bak. Gözlerimin yaşına bak. Biz düşmanı esir ettik. Şu feleğin işine bak. 15 Temmuz gecesi bu millet darbe girişimcileriyle birlikte kendisine düşmanlık eden herkesi esir alarak ...asaletini bir kez daha göstermiştir. Biz düşmanı esir ettik, ...şu feleğe işine bak... ...pek şanlıyız biz düşmanı... Milletin evi olan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanan vatandaşlarımız... ...demokrasinin koruyucusu olduğunu bir kez daha ilan etti. Korkma! Sölmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sölmeden yurdumun üstünde TÜTENE SORACAK son O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı iler. Kahramanlıkma bir gün ne bu şiddet bu Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istikrar. Vatan size minnettardır. Sevgi, saygı ve minnetle.